Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde çoğunlukla şu BIST 100 endeksini takip ediyoruz. Kardeşim aşağıda 9200, 9300 desteklerine kadar sarkacak mısın? Yoksa yukarıda şu 10.000 psikolojik direncini aşıp 10.150 üzerinde kapatıp yeni tarihi zirvelere mi kucak açacaksın diye bekliyoruz. Bir türlü gerçekleşmiyor. Bir yandan da biliyorsunuz halka arzlarını takip ediyoruz. Özata Denizcilik'te ve Cem Zeytin'de ne yazık ki tavan serisi artık bitti. Biliyorsunuz bugün itibariyle yeni halka arzımız Durukan Şekerleme borsada işleme başlıyor arkadaşlar. Durukan Gıda olarak da geçiyor. Yani gıda sektörü hem tamamen eşit dağıtım olduğu için ilgimizi çekmişti. Hem de güzel bir dağıtım oldu. Başvuru sayısı 989 bine geçti. Güzeldi arkadaşlar. Ve bugün borsada işleme başlıyor. En azından bence BIST 100 endeksine destek olmak babında bir tavan serisine başlar diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda tavan tablosunu sizlerle daha önce paylaşmıştık ama 67 ve 68 lot dağıtım olmuştu. Bize İş Bankası'nda 67 lot dağıtım oldu. 68 lota göre hani son halka arzlarımızda görüyoruz ya 5 tavan, 6 tavan. 5 tavan gitse 703 TL kar bırakacak. Hani Gündoğdu Gıda'dan 7 tavanı görür müyüz? Gündoğdu Gıda'da 7 tavan gördük. 1092 TL kar bırakır Gündoğdu Gıda gibi olursa. Şimdi son halka arzlarımızda dedik ya talep sayıları artmaya devam ediyor. Durukan şekerlemede de tavan sayısı artmaya devam eder mi? Şöyle bir 10 tavan görür müyüz? İnşallah. Beklentimiz yüksek tabii ki ama SPK'dan geçen hafta yeni halka arz onayı gelmedi. Bu hafta yeni halka arz onayı gelebilir. Eğer bu hafta güzel şirketler halka arz olursa Salı günü ilk işlem günü olan Durukan Gıda'da 4. işlem günü Cuma günü olacak. Yani Perşembe günü onaylanırsa gelecek hafta Salı günü, Pazartesi Salı günü, hatta Çarşamba günü yani 7. işlem gününün tavanında talep toplamalar olabilir. Yani burada tamamen şehir efsanesi konuşuyoruz. Gelecek hafta Çarşamba günü tavan serisi devam eden Durukan Şekerleme satılıp yeni halka arza talep toplama başlanırsa 7. gün tavanı bence sanki garanti gibi duruyor arkadaşlar. Üstü kardır. Üstü güzel olur. Umarız da öyle olur. Bugün borsada Durukan Şekerleme işleme başlıyor. Bakalım nasıl bir başlangıç yapacak. Bakalım tavanda kaç lot olacak. Bakalım el değiştirme oranları nasıl olacak. İlk günden ben bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Gayet de güzel olacak inşallah. Buradan da sizlerle paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.